Mevlid bizim anladığımız mevlid değil. Bugün biz mevlid deyince aklımıza ne geliyor onu aslında sormanız iyi oldu. Çünkü büyük ihtimalle öyle anlaşıldı. Süleyman Çelebi'nin yazdığı mevlid o değil. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hususiyetlerini, özelliklerini, sıfatlarını ortaya koyan ve bu konuda İslam dünyasında yüzlerle ifade edilen her türlü çalışmanın adıdır. Yani bir yönüyle aleyhissalatü vesselam Efendimizin doğumuna karşı gösterilen ilginin ihyasının adıdır mevlid. Bunu bir kere öyle anlayalım. Selahaddin Eyyubi'nin yaptığı da oydu. O İslam coğrafyasında Efendimizin doğum günlerini vesile kılarak Peygamber aleyhisselamla ümmet arasındaki birlikteliği daha da canlı bir hale getirme adına bir gayret içerisinde olma noktasında böyle bir çabalar ortaya koymuştur. Bu öyle. Mevlid bidat mıdır? Burada aslında üzerinde durulması gereken meselelerden bir tanesi de bidat kavramıdır. Bidat nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra ortaya çıkan her yenilik bidatsa biz de bidatız. Biz de sonradan geldik. Dolayısıyla burada aslında zihinlerimizde bir bidat kavramının tam yerli yerine oturması gerekiyor. Nedir o zaman bidat? Dinde aslı olmayan ibadetmiş gibi yapılan uygulamalar. Bakın çok önemli bir şey söylüyoruz burada. Dinde aslı olmayan ibadetmiş gibi yapılan uygulamalar. Peki buna göre bugün cemaatle yapılan tesbih çekme meselesi bidat olur mu? Olur mu? Olmaz. Ha, niye olmaz? Tesbih var mı? Peygamberimizin hayatında var. Ben söyleyeyim, siz de söyleyin. Aslı var mı? Var. Yapılan şey nedir? Dinde aslı var olanın yeni bir takdimidir. Osmanlı uleması diyor ki bunu cemaatle yaparsak İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in sırrına da uygun olur. Biz olma şuuruna da uygun olur. Ferdi duaların külli dualar nispetinde de kabulü Allah katında daha farklıdır. Böyle olması da güzel olur ve böyle bir içtihatta bulunuyorlar. Orada söylenen, bugün camilerde duyduğunuz her türlü tesbihatın lafızları bugün bizzat bizim ediye ve ezkar kitaplarımızda Resulullah'ın ifadeleriyle mevcuttur. Tesbihat da öyle, orada söylenen cümleler de öyle. Ulemanın yaptığı şey nedir? Efendimizin bireysel yaptığını toplu bir biçimde yapılmasını sağlamaktır. Aynen Hazreti Ömer'in bireysel olarak kılınan teravih namazını toplu bir biçimde kılınmasını sağladığı gibi. Şimdi söyleyin.
Benim itirazım şey hocam.
Kullanılan tesbihte.
Tesbih, o tesbih meselesine gelelim.
Lafızda sıkıntı yok hocam.
Tesbihe de gelelim. Ebu Hureyre taşlarla yapıldığını söylemiştir. Taşlar gelmiş bir güzel şeye dizilmiştir, ipe olmuştur tesbih. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sala bidat mıdır? Size bir soru, cevabını ben vereyim. Sala nedir? Ölünün vefatını haber vermek için okunan bir salavat. Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında var mı? Yok. Peygamberimizin zamanında ne var? Bir şahıs vefat ettiği zaman münadiler çıkarılır Medine sokaklarına. O insanın öldüğü haber verilir ki salihler çoğalsın mescitte, o insanın cenaze namazına iki tane Müslüman daha fazla iştirak etsin de dua olsun. Şimdi o gün münadiydi, bugün sala. O gün minare yoktu, bugün minare var. O gün sesi gür olan insanlar vardı, bugün mikrofonlar var. Aslı var mı dinde? Var. Bu işin yöntemi mi değişmiş? Yöntemi değişmiş. O zaman bidat denmez bunlara. Dolayısıyla bu bidat meselesi bugün ne yazık ki yanlış anlaşıldığı için birçok şey çok ezbere bir biçimde bidat damgası yiyerek farklı bir biçimde algılanıyor. Bu bir kere böyle anlaşılmalı. Daha da geniş ele alınmalı ama o ayrı. Mesela bidatların delalette olduğu ve bunu yapanların ateşte olduğunu belirten hadis bu tarafta. Bir tarafta da Efendimiz diyor ki kim güzel bir sünnet, güzel bir çığır ortaya koyarsa o sünnet devam ettikçe onun ameline sevap yazılacak. Yani bir yönüyle aslında Efendimiz bize yenilik yapın, yeni şeyler ortaya koyun, yeni güzellikler ortaya çıkarın diye teşvik ediyor. Dolayısıyla bu ikisini birbirinden ayırmak lazım.